Merhabalar, hoş geldiniz. İkinci kısımdayız. Part iki, yetmiş üçüncü metin Ocean Exploration, e, okyanus araştırmaları diye söylemiştik. E, Üçüncü ve dördüncü paragrafı yapacağız. In April nineteen ninety-one, after a one and a half hour descent to the bed of the Pacific Ocean, the crew of the Alvin did not see the sea life they expected. Zamanları en başa alarak çevirelim. bin dokuz yüz doksan bir Nisan ayında e, Pasifik Okyanusu'nun e, yatağına bir buçuk saatlik bir iniş e, sonrasında e, takım, Alvin takımı, Alvin'in takımı e, deniz yaşamını görmedi. Nasıl yaşam? They, onlar umuyorlar. Umdukları deniz yaşamını görmediler. Buradaki e, okyanus yatağına, okyanusun dibi anlamında düşünebilirsiniz. Instead, bunun yerine, bunun yerine gördüler. E şimdi burada görmedilerse, e, burada did not see varsa, burada instead geliyorsa burada gördüler olmak zorunda. Çünkü bu bunun yerine. Bunun yerine onlar bir e, felaket manzarası gördüler, sahnesi gördüler. The temperature outside the Alvin began to increase. Alvin'in dış sıcaklığı ne oldu? Artmaya başladı. Ve takım, crew, takım realized they, şunu farkına vardılar, şunu anladılar. Had arrived right after the volcanic eruption. Bir volkan patlamasından sonra e, tam olarak oraya ulaşmışlar. Past perfect tense. Bunu anladılar. Ulaştıklarını anladılar. Although they saw no movement of lava, onlar bir lav hareketleri görmemelerine rağmen onlar bildi ki they had a unique chance to learn something. Bir şeyler öğrenmek için eşsiz, tek şanslarına, şansa sahip olduklarını anladılar. Yani etrafta herhangi bir akışkan lav görmemelerine rağmen onlar bu aşağı inmeleri ve bu durumla karşılaşmaları sonucunda bu eşsiz şansa sahip olduklarını anladılar.
They had come to, onlar ne yaptılar? Geldiler bu özel noktaya. Çünkü kameralar ne yaptı? Bu alanı tespit etti. Had, tespit etmişti. Uh, that was rising. Ne olduğunu tespit etmişti. Uh, bu alanların sıfat cümleci that ile was rising. Past continuous tense. Uh, hızlı bir şekilde yükseliyor olduğunu görmüşlerdi bu alanların. Bunu fark etmişlerdi. There had also been an increase in active hot springs. Ayrıca orada ayrıca ne vardı? Had been an increase, bir artış vardı. In active hot spring, aktif sıcak kaynaklar, su kaynakları vardı. Bilim adamları buldu, keşfetti, ortaya çıkardı. Found out, find out yani e, work out anlamında. That şunu fark etti. Neyi? There had just been a volcanic eruption. O tam olarak bir e, volkanik patlama idi. Orada tam olarak bir volkanik patlama var olduğunu var olduğunu keşfetti. Taze lav e, iki hafta önceden daha az bir zaman olduğu keşfedilen e, taze lavlar lay on the seabed, deniz yatağı üzerinde yatıyordu, uzanıyordu. Burada ne geldi? Which geldi. Bunu niteledi. Bu which'li kısmı tamamen bu mavi olan kısmı getirdik. Fresh lava'nın önüne yazdık. Buranın sıfatı oldu. To be'ye de olduğunu dedik. Was discovered to be, keşfedilmiş olduğunu diyebiliriz. Ee, olduğu keşfedildi daha doğrusu ne? İki haftadan daha az bir süre önce bu çıkmış ortaya. Bu keşfedilmiş. There was a huge hole in the seabed and nothing was left alive. Ee, büyük devasa bir delik deniz yatağı üzerinde vardı. Ve hiçbir şey hiçbir şey e, canlı değildi, kalmadı.
The scientists, bilim adamları, dropped a marker. Bir e, işaretleyici düşürdüler. Ya da bir şey koydular. Bir şeyler koydular oraya. So that niçin? Ması için. They could find the spot easily. Kolay bir şekilde tekrar döndüklerinde noktayı bulabilmeleri için, bulabilsinler diye, ması için sın diye bir işaret koydular. There would be a chance to record the chemical. Bu olabi-, olacak, ne olacak? Bir şans kaydetmek için kimyasal ve, e, jeolojik değişimleri, e, ve bitkinin ve hayva-, insan, e, hayvan yaşamının, e, yenile, yenilenmesini kaydetmek için bir şans olacaktı. E, var olacaktı diye söyleyebiliriz. Since then, scientists have been there twice. E, buradaki since, e, den beri anlamında. Since'in iki anlamı vardı. Bu den beri, bu bir tane de dığı için. Burada den beri diyeceğiz. E, niçin? Perfect zamanda gelmiş. O zamandan beri, o zamandan beri bilim adamları orada iki kez, iki kez bulundu. Bulundu. They went the fir-, there first in March nineteen ninety-two. İlk bulunuşları bin dokuz yüz doksan iki yılındaydı. Onlar oraya ilk olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında Mart ayında gittiler. Ve daha sonra iki bin üç yılı Aralık ayında gittiler. bin dokuz yüz doksan iki yılında onlar gördüler ki deniz yatağının hızlı bir şekilde değişmiş olduğunu gördüler. Past perfect. Değişmiş olduğunu gördüler. Since, bakın, the explosion. Yine ne diyeceğiz? Bu da den beri diyeceğiz. Patlamadan beri hızlı bir şekilde değişmiş olduğunu gördüler. For example, örneğin tube worms, bu hmm, tüp solucanları, e, özel bir terim artık. Nedir? Had reached, ulaşmıştı. Devasa bir boyuta ulaşmış idi. They had grown, onlar büyümüştü. To a length about, of about two meters. iki metre, yaklaşık iki metre uzunluğuna büyümüştü.
iki metre uzunluğuna gelmiş yani. Scientists also found out about mineral chimneys that allow fluid and steam to escape from the lava. Başka bilim adamları neyi keşfetmiş? Ee, that olduğu için sıfatı önce çevireceğiz. Akmasına ve buharlaşmasına, lavadan kaçmak için akmasına ve buharlaşmasına olanak sağlayan mineral e, mineral bacaları veya mineral işte yanardağ ağzı, çünkü bir patlama var yanardağın altında, şeyinde, okyanusun altında duman bacası, yanardağ ağzı diyebiliriz, baca diyebiliriz. Mineral bacalar hakkında da bir şeyler buldular. In fact, aslında this was the first time scientists were able to see. This was the first time. Ee, bu bilim adamlarının e, ilk zamanıydı. Ne zamanı? Were able to, bulabildikleri, see görebildikleri, the growth of these chimneys from birth. E, doğumdan beri, diyeyim, doğumdan bu bacaların gelişimini görebilmeleri neydi? Ee, bilim adamlarının ilk ilk seferi idi. Yani ilk seferinde bunu bulmuşlar. İlk seferinde bunu yapabilmişler. They also witnessed, onlar ayrıca şunu da yaptı. Sadece onu değil, şahit oldu. Neye? Bir e, su altı e, plumbing system. Bu da e, tesisat işleri demek aslında. Hani boruları bağlamak, eve tesisat döşemek, su tesisatı. Su altı işte tesisat sisteminin gelişmesine şahit oldular. They took samples from the chimneys for analysis and measured. Onlar örnekler aldılar bacalardan, volkan ağzından analiz etmek için ve ölçtüler the temperature of the seawater by putting thermometers into the chimneys. Bu e, volkan ağızlarına termometre koyarak koyarak deniz suyunun sıcaklığını ölçtüler. The Alvin happened to be in the right place at the right time. Alvin ne oldu? Doğru zamanda, doğru zamanda doğru yerde oldu.
Thus, böylece, exciting discoveries, bu heyecanlı keşifler, have been made, bizi yaptı, to help us uh, understand, anlamamıza yardım etmek için, the mysteries of the ocean depth, e, okyanusun derinliklerinin sırlarını e, anlamamız için bize anlamada bize yardım etti şeklinde toparlayacaktık. Çevirirken buradaki manaları zaten söyledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.